Ali Bey, bu ekonomik kriz değil, set açık. Set açık demesi ne demek biliyor musunuz? Kapanmadığı takdirde geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap yeryüzüne gelir ve bu ülkeyle birlikte bütün dünya <laughs> yok olur anlamında. Set anlamı bir ülkeyi ve bütün insanlığı koruyan olağan dışı güç, gayrimüslimlerin dediği. Biz Müslümanların da bildiği rahmet melekleri gelir, sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur, koruma. Kim ne halt yerse yesin bir şey olmaz. En son seti Alanya'nın Konaklı semtinde açtılar. Bilerek açtılar, bilmeyerek değil. Ve oradan azap melekleri yeryüzüne dağılıyor, rahmet melekleri geri çekiliyor. Hepinizin bedeninden, ruhundan, canından sürekli bir şeyler alınıyor. Yerine dert, bela, musibet, hastalık yükleniyor. Ve şeytani bir gen, bu şeytani gen geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap gelecek. Bak buraya bak, burayı biliyorsun, buralarda tanıyorsun. Gördün mü? Bak burası uçurum. Örneğin buraya geliyorum iki bin yirmide binanın temelini kontrol ediyorum. Sinan beni gördü. Ne yapıyorsun abi dedi. Dedim ya zalim Süleymancılar seti açtı. Aslında Süleymancılar diye bir şey yok. Geride Siirt Tilo şeylerinden hepsi geride seyrediyordu. Mele Fikri beni tanıyordu. Manavgat'a konferansa geldi. Abi dedi iznin olursa ziyaretine gelim. Dedim bak Mele Fikri dedim. Benim ziyaretime miyaretime gelme dedim. Sadece söyle buradaki itler üstüme gelmesin. Bura dönsün hayra bırakın memleketime gidin. Kimse bilmesin. Kim ne halt yiyorsa yesin dünyanın dengesi bozulmasın. Yok burayı da dağıttırırsanız bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Virüs, virüsten öteye bütün felaketler herkes biliyor. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince yeryüzünde bütün insanlar düşman olur. Çünkü bütün insanların birbirine karşı ezeli ebedi sevgisi var. Rahmet kesildikçe içinizde nefsi emmare denen bir canavar var. O yavaş yavaş çıkmaya başlar. İnsanların aklı iradesini alt üst eder. Vahşice insanları birbirlerine katlettirecekler dünya genelinde. Tek bu ülke değil ve bu ülkede tarihten silinir. Bizim kelimeler ağır acı da olsa unutmayın ki dost doğruyu söyler. <laughs> Yani ağır ve acı söyler ama doğruyu söyler. Örneğin siz dernek kurdunuz hatırlıyorsanız. Biraz belki zorunuza gitmiş olabilir o gün için. Bugün de anlamasan yarın anlarsın, geç kalmış olursun. Önceden ne yapabildiysek.
Dedim ya Ali Bey, dernek açıyorsun açıyorsun. Yarın yemek verecek, yiyecek verecek kimse olmayınca, yardım edecek bir imkan olmayınca, herkes kendi canının derdine düşünce derneğin hiçbir anlamı kalmayacak ki dedim. Biraz ağır ama doğru. Bura örneğin diyorum işte seti açtılar. Dünya çökecek, belalar, musibetler bu binadakilere, çevredekilere söylüyordum çünkü neticede bütün insanlık, iyisi, kötüsü, darbecisi, münafığı hepsi araya gidecek. En azından set kapansın da dünyanın dengesi bozulmasın. Şayet son set kapanmasa bu ülke tarihten silinebilir. Bugün Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi de Marmara bölgesine kadar fay hatları yük yüklenir. Bununla ilgili dosyayı terörle mücadele savcılığına verdim. Dedim yarın gelecek olan bela ve musibetlerde makamın mevkiinin hiçbir değerinin olmadığını anlarsınız ama çok geç kalmış olursunuz. Şimdi belirli bir zaman süreci var. O zaman sürecinde ne yapabildiysek, ne bir şey yapıyorlar, ne yaptırıyorlar. Bak burada bir istihbarat dosyası var. Adana Valiliği Medya. Bunu medya aracılığıyla halkı uyarın. Bakın bu Erzin Savcılığı bin dokuz yüz doksan üçte bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Şu an hayat taşıyan kablo kopuk. Manevi boşluk, bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açıldı yine. Ve adresinizi de tespit etmişler. Bu akıl işi değil yani. Bak size başka daha bir şey göstereyim. Örneğin Tokat'ta deprem oldu. İzmir'de oluyor. Onunla ilgili bak Adana Terörle Mücadele Savcılığına verilmiş. Erzin Savcılığı. Biz oraya geldik diyorum, kırılan fay hatlarından radyasyon yayılıyor. Radyasyon. Bu işin bahanesi Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince siliniyor. Ve çok ağır bulaşıcı hastalıklar. Resmen katliam bu. Düşünsene. Doğan çocuklar kör, topal, sakat, zeka özürlü. Çoğu kadınlar çocuklarını düşürecek radyasyondan. Tıp tespit edene kadar zehirlenme vakası diye hastaneye gidiyorlar, bilmiyorlar. Ve o dert o kadar masum insanı buldu. Ve iki bin on dokuzda yapamadıkları katliamı yapacaklar. Halkı askeriyenin üzerine kışkırtacaklar. Ve bile bile beni oradan <laughs> e, kovmaya çalıştılar. Nedeni Süleymancıların, FETÖ'cülerin, P K K ve C H P'lilerin dediğini yaptı. Bak bu vatanseverler için hazırlanmış bir normal şu sayfa darbeyi durdurmaya çalışıyor.
Bu devletin bütün resmi kurumlarında var. Bu Ankara Genelkurmay Başkanlığı'ndan bugüne kadar ölümüne mücadele verdiğim bir evrak. Düşün, Erzin bölgesine gidiyorum, her şeyi biliyorlar. Son darbeyi durdurabilmek için. Darbe nedir? Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince yeryüzünde bütün e, düşmanlar dost olur. Bu sistem durur. Bu gelir. Ve bundan şeriat, hakikat, marifet, e, Cenab-ı Allah'ın emriyle doğuyu, doğuyla birlikte batıyı kurtarırız diyerekten az kaldı beni öldüreceklerdi. Basit bir kundaklama olayıyla tezgaha düşürmeye çalıştılar. Neden? E çünkü tek başımayım ve her şeyi biliyorlar. Ondan önce deprem bölgesine gittim. Deli yerine katıyorlardı. Aynı burası gibi. Sonra depremden sonra şey deprem olduğunda Saniye Bacı, Saniye Bacı Mustafa kardeş doğru söylüyor. Neyimiz var?